Değerli arkadaşlar, hepinize iyi pazarlar. Pazar günü yayınlarımda bir veya iki tane farklı boyutta haberle karşınıza çıkmak istiyorum. Malum pazar günleri özellikle bir tatil havasındayız. Daha esprili, böyle daha insanın üzerinde konuşabileceği, düşünebileceği, ya olur mu böyle şey falan diyebileceği konuları cımbızlamaya çalışacağım hafta içinde. Onları sizlere pazar günleri bir veya iki tane haberle işte burada olduğu gibi aktarmak istiyorum. Belki bu bir gelenek haline gelir. Değişik konular üzerinde belki fikirler de üretilir vesaire. Mesela İsviçre'nin Luzern kentinde ülkenin, yani bütün İsviçre'nin çok özel ihtimamla koruduğu bir şapel var. Şapel kilisenin bir tür küçüğü. Mescit deriz ya bizde, cami böyle hani minaresi yoktur falan, mahalle arasındadır. Şapel de öyle bir şey. Saint Peter şapeli çok eski bir şapel bu. Ve İsviçre'de sembol binalardan biri olarak kabul ediliyor. Bu şapelde teologlar bir farklı durum oluşturdular. Gerçekten üzerinde konuşmaya değer bir durum. Yani işi Katolik papazlar, teologların yapması da enteresan. Biliyorsunuz yapay zeka çok tartışılıyor. Ben teknolojilere ön yargılı yaklaşanlar grubundan değilimdir. Yani teknoloji insanoğlunun beyninin ve sistematizasyonunun kendi algoritmalarının içinde yarattığı bir şey. Faydalı yönleri çok fazla. Yani mesela ben evimizin bulaşık makinesine hayran. Çok az <laughs> su kullanıyor. Bir tane küçücük deterjan atıyorsun, bütün bir ziyafeti yıkıyor ve sen hiç yorulmuyorsun. Yani esasında teknoloji güzel bir şey. Ama tabii iyi kullanmak şartıyla. Yapay zeka da öyle. Yapay zekayı iyi kullanırsanız herkesin yararına bir varlık olur. Hayır, ben Adolf Hitler'im, yapay zekayı insanları yok etmek için kullanacağım derseniz o zaman iş başka yöne gider. Yani teknolojilerin iyilik veya kötülüğü tamamen sizin kullanımınıza bağlıdır esasında. Teknoloji kendi kendine ya ben bir kötülük yapayım diyemez. Yapay zeka da böyle. Bakmayın siz o kadar abarttıklarına. Şimdi Bu St. Peter's Şapeli'nde günah çıkarma odaları var biliyorsunuz. Papazlar bugünkü psikiyatrların öncüleri Hristiyan inancında. Gidiyorsun, ben şöyle yaptım, böyle yaptım, karımı aldattım, kocamı aldattım falan filan. Papazla işte derdini döküyorsun. Oh, rahatlamış vaziyette çıkıyorsun o odadan ama ne oluyor sonra bilmiyoruz. Şimdi bu şapelde, kilisede günah çıkarma odasına girenler yapay zeka ile yapılmış Hazreti İsa ile karşılaşıyorlar. Bütün teoloji kitaplarını, bütün Hristiyanlığa ait teolojiyi, İsa'ya ait olduğu ileri sürülen bütün belgeleri, bilgileri yapay zekaya yüklemişler. İşte kitaplarda anlatılanla işte paralel bir karakter oluşturmuşlar. Ama tabii yapay zeka olduğu için bu üretilen varlık zaman içinde tabii o kendi kendini de geliştiriyor. En önemli özelliği o. Yani yapay zeka Hazreti İsa kendini geliştiriyor. Bizim ona verdiğimizin ötesinde internet üzerinde geniş araştırmalar yapıyor. Teolojinin en altından kalkılamayacak kitaplarına ulaşıyor. Onları okuyor falan. Siz de oraya gittiğinizde bir tür Hazreti İsa sizinle konuşuyormuş gibi oluyorsunuz. Bir şey de koymuşlar oraya. Görüntü de var yani. Şimdi tabii bu çok tartışılacak bir konu. Bir, yapay zekanın ilahiyatla ne alakası var diye. Zaten Marco Schmidt, bu işin içine girmiş olan teolog, İsa'nın yapay zeka ile vücut bulmuş haliyle nasıl etkileşime girebileceklerini anlamaya yönelik öncü bir çaba bu diyor. Yani acaba biz yapay zeka ile İsa motifini geliştirirsek Hristiyanlık daha bir güç kazanır mı'nın telaşında teolog olarak. İnsanların yapay zekalı bir İsa'ya nasıl tepki vereceğini görmek ve anlamak istedik. Onunla ne hakkında konuşacaklardı, onunla konuşmaya ilgi duyacaklar mıydı? Bunları araştırmışlar. Ziyaretçilerden karışık tepkiler var. Tabii çok dindar olanlar çok etkileniyorlar. Yani kendilerini herhalde Hazreti İsa ile şey yapmış gibi, görüşmüş gibi görüyorlar ama bazı ziyaretçiler daha böyle nihilist davranıyor. Diyorlar ki ya esasında aldığım cevaplar sıradandı. Herhangi bir teoloji kitabından okunmuş gibi bir cevap aldım. Hani beni çok da pek böyle bir etkilemedi vesaire. Yani burada insanlar ikiye ayrılmış durumda. Yapay zeka Hazreti İsa ihtiyaçları cevaplıyor mu, cevaplamıyor mu? Bütün mesele bu. Bazılarına göre fena halde cevaplıyor. Toplanan 230 yanıtın 3'te 2'si deneyimlerini manevi açıdan olumlu bulmuş. 3'te 2.
Birçok kullanıcı avatarın cevaplarından ilham aldıklarını belirtmiş. Ama tabii bazıları da, yerel bir gazeteci mesela, yanıtları klişe ve sığ olarak eleştirmiş. Yapay zekanın performansındaki derinlikten yüzeyselliğe uzanan eşitsizlik, teknolojinin doğasında var olan sınırlamalar falan diye bir yorum yapmış. Olabilir. Adamı tatmin etmemiş olabilir. Tabii dini çevrelerde <coughs> sert tartışmalar var. Bazı Katolik din adamları günah çıkarma kabininin enstalasyon için kullanılmasına itiraz ediyor. Bunun ayinin kutsallığını zedelediğini söylüyorlar. Protestanlar ise İsa'nın görsel temsilinden duydukları rahatsızlığı. Biliyorsunuz Protestanlarda Katoliklerin tam aksine İsa heykeli falan yoktur kiliselerinde. Onların böyle bir hassasiyeti var. Bunu kendi teolojik ilkelerine aykırı olduğunu düşünüyorlar. Yani heykel, görüntü vesaire. Schmidt de kabul ediyor. Garip bir şey söylemeyeceğini asla garanti edemezdik diyor bir de. Yani yapay zeka bu sonuç itibariyle ona bakıyor, buna bakıyor. Bir takım bilgiler topluyor. Sizin dışınızda topladıkları bilgi. Bir gün bir kadının veya adamın biri gelecek, bir şeyler anlatacak ona ve o bir çok saçma bir cevap verebilir diye de böyle bir durum var. Ama benim esas meselem şu. Değişik bir dünyaya gidiyoruz. Yani bunu artık hepimiz kabul etmemiz lazım. Türkiye'de hala 100 yıllık tartışmalar yaşanıyor. İşte o kahraman mıydı, bu hain miydi, Atatürk kimdi falan filan. Yani bıktırıcı tartışmalar. Ama esasında 21. yüzyıl tadı çıkarılabilecek de bir yüzyıl bazı yönleriyle baktığınız zaman. En azından gırgır bir yönü yok değil yani. Bayağı bir şakacı bir kimliği olabiliyor. Eğer şey yaparlarsa, uygun bir noktaya getirirlerse. Hoşça kalın.